Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyelim. Bugün sizlerle birlikte sevgili aslanlar, aslan burcu arkadaşlar için yakın gelecek diyebiliriz. 7 günlük, 10 günlük vadelere bakmak istiyorum. Bakalım neler kazanacaksınız, neler kaybedeceksiniz. Süreç size neler getirecek? Tabii ki aslanlar diyoruz ama aslan etkili arkadaşlar diyebileceğimiz yükselen ay burcu aslan olanlar ya da çevresinde sevdiği bir aslan, aklındaki kişi aslan olan arkadaşlar için de kapsayıcı, detaylı bir açılım olacak. Hemen şöyle odaklandıysanız başlayalım. Bakalım aslanlar neler görecek? İnşallah beğenen, tabii ki kanala abone olan ve yorum yapan herkese de ekstra ekstra şifa olsun. Niyetlerimi gönderiyorum. Güzel bir başlangıç. Değnek altılısı, değnek onlusu, joker kartı ve kupa prensi. Şöyle tersten okumak istedim bugün, neden bilmiyorum. Şimdi aslanlar, aslında çok önemli bir başlangıç olarak şunu söylemek istiyorum. Bu aralar mükemmel bir başlatıcılık enerjiniz var ve aslında bu başlatıcılığınız sadece size fayda sağlamayacak. Yani arkanızdan bir güruh da getirebilir, çevrenize de fayda sağlayabilir, ailenize de fayda sağlayabilir. Mesela işte iş yerinizde bir adaletsizlik vardır. Sadece siz değil, çevrenizdeki insanlar da bundan hani mağdurdur, bir şekilde sıkıntı yaşıyordur. Ve burada aslında belki de bir şikayette bulunacaksınız. Ya da mesela bunun haricinde bölgenizde, mahallenizde düşünün. Bir boru patlamış. Tabii ki ben profesyonel baktığım için örnekler vermekten yanayım. Ve aslında bunu gidiyorsunuz belediyeye bildiren siz oluyorsunuz. Zaten aslanların doğasında, tabiatında olan bir şey. Liderlik, öncülük, koçta daha çok görülebilir ama aslanlarda da bir şekilde o başlatıcılık enerjisi bu aralar çok aktif olacak. Ve aslında başlattığınız bu şey sonucunda hem kendi problemlerinizi çözeceksiniz, hem de belki bir kişinin, birkaç kişinin hayır duasını da alacaksınız. Tabii ki daha küçük boyutta düşünürsek mesela bir ilişkiye başlarsınız. İlişki içerisinde olduğunuz insanın hayatını değiştirirsiniz. Mesela bir işe başlarsınız. Bu iş hane ekonomisini destekleyerek aile bireylerinin diğerlerine de büyük bir destek etkisi, destek enerjisi gönderir. Bu tarz aslında bir güruha fayda sağlayacak. Kendinizi de dahil edebilirsiniz. Başlatıcılık enerjileriniz çok çok yüksek. Bunun haricinde aslan etkili arkadaşlarda şu var. Bu aralar çok fazla teklif alacaksınız. Yani hep mesela ortamlarda görülmek istenilen insan konumuna geleceksiniz. İnsanlar sizi bir şekilde Takımlarında isteyecek, alanlarında isteyecek, çevresinde isteyecek. Bu tabii ki mesela gönlünüz boştur ya da boş olmak zorunda da değil. Mesela aşk anlamında çok kişi sizi beğenir. Aynı anda çok farklı talipler çıkar. Ya da mesela öyle bir hafta sonu geçirirsiniz ki 20 kişi, tabii ki mübalağa yapıyorum. Ya işte bizle şu plana gel, şuraya gidelim, şunu yapalım der. Ya da aynı anda mesela bir iş yerinden, birkaç iş yerinden teklifler alabilirsiniz gibi. Bu aralar parmakla gösterilen, herkesin hani aradığı, nerede acaba işte bizim yanımıza gelir mi dediği insan konumuna ilerleyeceksiniz. Bu yüzden aslında aslanlarda bu dönem zaten yine tabiatınızda vardır ama en iyisine doğru yönelme olmasını öneriyorum. Yani en iyi kimdir? En iyi nedir? Bana en çok belki maddi belki manevi fayda sağlayacak hangi alandır? Onu seçme konusunda ikilemleriniz bu ara çok fazla olabilir. Tabii ki kolektif bir açılım. Hani net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Fakat burada baktığımızda çok geçmişe gitmeye de gerek yok. Çok uzağa geleceğe gitmeye de gerek yok. Birazdan tarihte paylaşacağım ama genel bir konumuz çok yükselecek herkesin gözünde diyelim. Bu kafa karışıklığı konusunda da aslında kartlar size şunu öneriyor. Özellikle birincisi faydacı olun. Hani garip ama daha çok kendiniz düşünün. Bencillik yapın. İnsanlar bazen der, bilmiyorum katılıyor musunuz? Hani yorumlarda yazabilirsiniz ama bu dönem aslanlar gerçekten bencil olmalısınız. Şu da var, bu aralar çevreden çok yakın, çok güvendiğiniz insanlardan fikir alabilirsiniz. Hani neyi seçmeliyim, kimi seçmeliyim? Böyle çok uzun süren diyaloglarınız olabilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Bir de bu aralar aslanlar size şu var. Çok güzel tespitleriniz olacak. Sezgilerinizi kullanırsanız. Yani bu insandan hiçbir şey olmaz dediğiniz bir insan gerçekten bir şey olmayacak. Ya da ben bu planı yaparsam veya çevremden şu kişi şu planı yaparsa şu sıkıntı olabilir. Ben buradan iyi enerji almıyorum dediğiniz şeyler gerçekten sıkıntılı çıkabilir. Bu aralar aslanlarda bir hani nasıl diyeyim, genel itibariyle sezgilerin kuvvetli olma durumuna da tanıklık edebilirsiniz diye düşünüyorum. Aslanlarda aslında şu var, başarı önünüzde, yani başarıya gittiğiniz yolda, bu başarı aşkta olur, işte olur, hiç fark etmez, evde olur. Çok bariz, sürekli olarak paçalarınızdan tutan bir engel var. Tabii ki profesyonel baktığınız için örnekler de verelim. Mesela borçlarınız, mesela aileniz, yani hep sizi böyle paçalarınızdan siz uçakken asılan birileri var. Ayaklarınızdan, bileklerinizden tutmuş. Ama artık bu enerji yavaş yavaş kaybolacak ve ister istemez artık önünüzü daha rahat görmeye başlayacaksınız. Bunun haricinde aslanlarda bu aralar şu olabilir.
Sakarlık, gözle ilgili meseleler, görme, duyma, işitme, hani bir şeyleri göremeyebilirsiniz, hani böyle detayları fark edemeyebilirsiniz ya da göz hastalıkları, tabii ki çok ciddi bir şey görmüyorum ama sakarlıklar, yani göz temalı, gözden kaçırma temalı şeyler olabilir. Dikkat edelim. Bir evren incelerken, farklı şeyler yaparken olayları enine boyuna düşünelim. Ve aslanlar tabii ki temkinlidir, tedbirlidir diyelim ama ekstra bu dönemde yolda yürürken bile sağımıza solumuza iyice bir bakalım demek istiyorum. Onun dışında hani sağlık anlamında da çok ciddi bir problem görmüyorum. Bunu da belirtelim. Şöyle devam edelim. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Bakalım kalan kartlar ne diyecek? Şeytan kartı, kupa kraliçesi, kılıç onlusu ve para kralı. Şimdi aslında kartlar çok güzel bir mesaj verdi. Bu süreçte tabii ki burada bir boğa, oğlak, başak, yengeç, akrep, balık etkisi gibi etkiler var ama bu insanlar da olabilir. Olmak zorunda da değil ama özel hayatınızı mesela profesyonel hayatınıza karıştırmayın. Yani hayatın, bunlar tabii ki örnek ama farklı alanlarındaki insanları, farklı alanlarındaki durumları çok bu aralar aynı anda yönetemeyebilirsiniz. Buna dikkat edelim. İlişkinizle aileniz arasında kalabilirsiniz. Mesela Allah korusun çok görmüyorum ama örnek diye söyleyelim. Sağlık konularınız olur. Sizde veya çevrede. Bu işinize engel olur. Ya da mesela evinizin içerisindeki düzen kalkıp gider, arkadaşlıklarınızla ilgili bir meselenin bozulmasına sebep olur. Bu tarz etkilere dikkat edelim. Yani sapla samanı karıştırmayalım demek istiyorum. Sadece o sıkıntı getirebilir bu dönemde. Bunun dışında aslında aslanlara şunu söyleyeceğim. Çok fazla bu süreçte şunu da yapmayın. Ben ailemle sevgilimi tanıştırayım. İki arkadaşım var, onları tanıştırayım. İşte iş arkadaşımla gideyim, ona başka bir yerde bir tanıdık sayesinde iş ayarlayayım. Yani çok fazla vesile olmayın. Bir şeylerin hani arasını yapmayın. Bu zaten <laughs> çok sıkıntı bir şeydir. Bilmiyorum bilenleriniz, yaşayanlarınız var mı ama bu süreçte buna ekstra dikkat etmekte fayda var. Bu aralar aslanlarda şu olabilir. Ya çok iştahınız açılabilir ya da iştah kaybınız olabilir. Çok kilo verme, çok kilo alma, iki uçta düşünebilirsiniz. Yine bu duruma karşı da dikkat etmenizi öneriyorum. Bu durum tabii ki ister istemez sıkıntı yaratabilir. Ama kısa süre dikkatli ve temkinli, düzenli beslenirseniz, tabii ki bu ufak detayı da detaylı bir yorum olması adına paylaşmak istedim ama çok ciddi bir sıkıntı olmayacaktır diyelim. Şöyle devam edelim. Bakalım ortamların aranan, parmakla gösterilen siz olacaksınız dedik ama başka neler yaşayacaksınız?
Şimdi burada aslında umudunuzu kaybettiğiniz, bitiş yaşadığınız bir şey var. Bu tabii ki mesela işten atılmışsınızdır, bir ilişkiniz bitmiştir, bir mahkeme süreciniz vardır, aleyhinize sonuçlanmıştır. Yani hiç ummadığınız şekilde geçmişe paralel baktığınızda bitti sandığınız bir alandan da bu aralar dönüş alabilirsiniz. Şimdi tarih de aktaracağım. Bu yüzden aslında aslanlara şunu söyleyelim. Bu aralar geçmişten çok haber, geçmişten gelen insanlar, bakın yukarıyla yine profesyonel bakalım, birleştirelim. Geçmişle bugünü karıştırma tarzı böyle olaylara karşı da dikkat edelim. Ama geçmiş mevzular tekrar gündeme gelecek ve bu kez belki de kaybettiğiniz o alanlarda çok daha farklı davranarak, belki de davranmayarak kazanan sizler olacaksınız. Tabii ki kolektif bir açılım, altını çizelim. Para şövalyesi ve dünya kartı bu aralar maddi gelir kapınızın çok açılacağını ve ya borç ödeyeceksiniz, ya para biriktireceksiniz, ya bir şey satın alacaksınız. Mesela benim işte araba alacağım, şu kadar eksiğim var diyorsunuz, o para gelebilir. Yani genel itibariyle bir tamamlanma finansal alanlarda da var. Borcu kapattım, bitirdim. Arabayı aldım, kenara koydum, bitirdim gibi düşünebilirsiniz. Genel itibariyle bir parasal anlamda güçlenme ihtimali de çok çok yükselecek diyebilirim. Bir de bu aralar aslanlar şunu söyleyeyim. El beceriniz çok iyi. Yani bir yemek de yapsanız, yeni bir hobi de edinseniz, resim de yapsanız, belki de hani diyorum ya sosyal ortamlarda çok böyle göz önünde olacaksınız. İster istemez baktığınızda sizin için ön plana çıkma imkanı hobilerde, sosyal alanlarda ekstra ekstra olacak. Bunu da altını çizelim. Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarihler vermekten yanayım. Tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel net tarihli danışmanlık alabilirsiniz. Fakat şu an şunu söyleyeyim. 29 Ocak tarihine kadar tüm bu süreci yaşama, içselleştirme, tecrübe etme şansına sahip olabilirsiniz. Artık 2026'nın çanları da çalıyor diyelim. Farklı bir desteğe geçmek istiyorum. Bakalım bu kartlar neler söyleyecek. Güzel, hiçlik kartı, belirsizlik, boş ve anlamsız kalma, donma, olaylara tepki verememe. Bu aralar yukarıda dedim ya, birazcık tepkisiz geçebilir, boş geçebilir, beyhude günler gibi gelebilir. Ama bu günlerinde telafisi o kadar hareketli günler olacak ki inanamayacaksınız. Kontrol kartı, düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi, sakınma, bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine bilinenin kontrol altında tutulması. Genel itibariyle kartlarla yukarıda da dedim, enerjinize sağlık, hani paralel bir kart geldi. Temkinli olun, tedbirli olun. Zaten önünüz, yolunuz çok çok açık demek istiyorum.
Hemen son kart, kıyı kartı. Bakın yine çok güzel. Güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma. Mesela yukarıda ne dedik? Yani yukarıda dedik sanıyorum. Öyle hatırlıyorum. Vallahi kafam da karıştı. Bugün çok bakım da yaptık. Sağ olun, var olun. Şu var. İster istemez mesela çevrenize sorabilirsiniz. Fikir alabilirsiniz. Yani güvenilir, güvenli o alanlarda bulunursanız tabii ki sizin için çok daha iyi olacak diyelim. Ve hemen konuşma kartlarına geçmek istiyorum. Bunlar çok özel kartlar, çok önemli kartlardır. Aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden aklınızdaki kişilere mesajlar ileten kartlardır. Tabii ki şöyle fonksiyonları da var. Evrenden size, sizden evrene de mesajlar iletebilirler. O anlamda da bakın enerjileri de çok çok güçlü. Şu kartlar bayağı iyi geldiler. Bakalım neler göreceğiz. Şöyle ben 3 tane almak istiyorum. Şu birinci kart. Şu ikinci kart olsun. Hemen kaçmasın. Şu da üçüncü kart olsun. Üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece hani bir tane seçmek istiyorum da diyebilirsiniz. Ama lütfen yorumlarda niyetlerimizi yazalım. Biri seçiyorum, üçü seçiyorum ya da hepsine niyet ediyorum şeklinde. Bu ne yapar? Totem enerjisi çalıştırır. Tabii ki beğendikten sonra yorum kısmında hype tuşuna basarsanız yine bakın bir totem enerjisi, mühür enerjisi çalıştırmış olursunuz. Kısaca kartlarla sizleri baş başa bırakacağım. Sonrasında mesajları birlikte okuyacağız. Şimdilik görüşmek dileğiyle diyelim. En güzel enerjilerle odaklandıysak, niyetlerimizi aldıysak, bakın çok güzel duygular karşılıklı olduğunda güzeldir. Birimiz hep verirken diğerinin hep alması ilişkinin dengelerini bozuyor. İnsan ilişkileri, evrensel ilişkiler hep aslında alma verme dengesini koruyun ve tedbirli, temkinli olun diyen bir kart. Bu dönemde de pek çok verdiğiniz şeyi geri alacaksınız. Yine onu da gösterir. Hayatımda yaptığım ve yapmadığım, yapamadığım birçok şey için pişmanlıklarım var. Lütfen sen benim pişmanlığım olma. Artık birazcık telafi döngüsü, telafinin çanları çalıyor diyebiliriz. Hayatımda yeni başlangıçlar yapmak istiyorum. Yeni aşk, iş, eğitim, her şeye sıfırdan başlamak şeklinde bir mesaj alıyoruz. Yani gerçekten çok güzel de yeni başlangıçlarınız var. Yukarıda söyledim. Yine paralel geldi. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Tabii ki net tarih, daha farklı detaylar için bireysel danışmanlık adına Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere.